İyi günler, saygılar değerli Günebakış izleyicileri. Bir Seçime Doğru programında daha sizlerle birlikteyiz. Program konuğumuz daha önce de kendileriyle birlikte olduk. Büyükşehir Belediye AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Aday adayı Makine Yüksek Mühendisi Sayın Türkay Gümüş. Hoş geldiniz Sayın Gümüş.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Farklı bir atmosfer siyasi arenada dostlarımızla, tazelediğimiz arkadaşlıklarla yeniden bir araya olmanın lezzetini yaşıyorum şu an.
Eyvallah. Lezzet yaşamaktan bahsettiğine göre Sayın Gümüş epey bir mesafe almış olması gerekiyor. Yani adaylık konusunda aday adayı zaten kendileri lezzetli bir yürüyüş yaptığına göre, yani bu siyasi yolda şimdi kendilerinden bilgiler alacağız. Nasıl gidiyor çalışmaları hep birlikte dinleyeceğiz. Evet Sayın Gümüş, aday adayı oldunuz, kamuoyu önüne çıktınız ama tek başına kamuoyu değil, aynı zamanda teşkilat temayülünden de geçtiniz ve genel merkez düzeyinde de bir takım tabii ki doğal olarak girişimleriniz oldu. Nasıl gidiyor çalışmalar? Türkay Gümüş ne kadar mesafe aldı?
Teşekkür ediyorum. Bizi sizin kanalınız aracılığıyla izleyen bütün Trabzonlu hemşerilerime ve kendini Trabzonlu hissedenlere buradan saygı ve selamlarımı iletiyorum. Geçen dönemde aday adayıydım ve o dönemde bu işin Ankara ayağını hiç kurcalamadık. Hatta şöyle düşündüm ben ki bu siyasette sıfır bir düşünce, tecrübe. Sayın Ali Osman Ulusoy merhumun bize bir nasihati vardı.
Allah rahmet eylesin.
Sayın Gümüş, tecrübe zarar, her zarar bir sermaye, yine de hayat mücadele. O dönemdeki tecrübem şu oldu. Siyasetin Türkiye'deki çalışma mekanizmasında kesinlikle genel merkez orijinli bir karar mekanizması ortada var ve o genel merkezdeki karar mercilerine bir şekilde ulaşmak zorundasın. Bunu gerek yerel seçimlerde gerek milletvekili seçimlerinde çok yakın müşahede ediyoruz. Yani düşünün Trabzon'daki ilk 4 sıranın milletvekilliğinde nasıl belirlendiğini ya da geçmiş dönemlerde işte Sayın Murat Zorlu'nun, daha önce Sayın Allah şifasını versin Hastadır Orhan Bey.
Gümrükçüoğlu'nun.
Sayın Gümrükçüoğlu'nun nasıl Trabzon'da belediye başkan adayı yapıldığını, bunların teşkilat nezdinde ya da kamuoyu nezdinde herhangi ankette şurada burada herhangi bir karşılıkları olmadığı halde sonuçta bu bölgemiz Karadeniz bölgesinde AK Parti'nin oy oranı gerçekten belli bir seviyenin üstünde olduğu için bu konularda biraz daha genel merkez orijinli karar veriliyor. Biz de bu noktada madem bu sahaya girdik, yani oyunun bir kuralı var. Bu kurala göre oynamamız gerekiyorsa biz de gerekli girişimlerimizi yaptık ama bu şu demek değildir. Yani biz bu toprakların çocuğuyuz ve ömrümüz burada geçti. 57 yaşındayım. 5 senem hariç 52 yıllık ömrüm Trabzon'la yoğrularak geçti. Ve de Trabzon'dan yoğrulurken ki basın mensubu olarak benim arka planımın en çok şahit olanlardan bir tanesi sizsiniz. Mücadele ederek, Trabzon'un bütün katmanlarında yer alarak ve inandığı doğrular üzerinde hakikaten birilerini karşıma alarak bir mücadele göstermiş bir kişi olarak Trabzon'u gerçekten önemsiyorum. Trabzon'da yaşayan bir kişi olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bu benim 3. dönemdir aday adaylığım. İnatla değil, ısrarla bunu istiyorum ben. Çünkü bu elde ettiğimiz tecrübe, Allah'ın bize lütfettiği birikimin bir gün dünyadan ayrılışımızla beraber yok olacağını ama bu dönem içerisinde bireysel bunları kullanmanın yanında toplum için, devletimiz, milletimiz için, Trabzon için bunu kullanma noktasında bir sevdam var. Bu sevdayı gerçekleştirme noktasında ısrarla beraber tekrar aday adaylığımı koydum. Bunun için geçmişteki tecrübelerimiz bir sermaye olarak yanımızda duruyor ve süreci devam ediyor. Şöyle bir çerçeve çizebilirim. Şehirler sadece fiziksel bir yapı, işte binalar, sokaklar, caddelerden ibaret değil. Şehirlerin ruhu diye bir kavram var. Ama ben bu şehirde yaşadığım için bu ruhun gittikçe, yani Trabzon ve Trabzonluluk ruhunun gittikçe yok olduğunu görüyorum. Yani bir Trabzon'a geldiği zaman insanların, düşün ki 20 sene önce, 30 sene önce dışarıdan Trabzon'a gelen bir insanın buradaki o ruhunla beraber rahatlaması, o şehir ruhunla ve şimdi gelen insanın rahatlamasına baktığımız zaman neredeyse Trabzon ve Trabzonluk şehir ruhu kaybolmak üzere.
Evet, değerli Günebakış izleyicileri, Sayın Gümüş Trabzon ruhundan bahsediyor.
Hakikaten şehir son özellikle son 15 yıldır dışarıdan gelen isimlerle yönetiliyor. Hal böyle olunca şehrin ruhu karşılığını bulamıyor. Şehri seven, onu yaşayan, onunla hemhal olan, gece gündüz ben bu şehir için ne yapabilirim diye uğraş veren ve bu şehri terk etmeyen dinamikler, Sayın Gümüş gibi diğer alanlarda da sivil toplum örgütlerinde de şehir adına mücadele eden dinamikler ister istemez bu boşluğun çok önemli Trabzon için bir kayıp olduğunu ifade ederek olaya buradan yaklaşıyor. Bu yaklaşım tarzı son derece doğru bir yaklaşım tarzı. Şehirler, o şehirde yaşayanlar ve daha önemlisi o şehri yaşayanlar tarafından, onların arasından seçilenler tarafından yönetilmeli diye düşünüyoruz. Bu bağlamda da Sayın Gümüş de nitekim şehri o bağlamda yakından tanıyan, bilen ve yaşayan bir arkadaşımız olarak, bir teknik adam olarak karşımızda oturuyor. Son hemen hemen belki 30 yıldır Orhan Karakullukçu Bey döneminden beri Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ni bir mühendis yönetmedi galiba.
Asım Bey,
Asım Bey'in öyle bir jeoloji
jeoloji, Asım Bey jeoloji miydi, jeodezi mi?
mühendisiydi.
Haritacıydı olabilir. Evet.
Evet, mühendisiydi. Ama böyle bir mühendis elinin değmediği bir şehirle karşı karşıyayız. Bunu önemsiyor musunuz?
Orhan Karakullukçu benim meslektaşım.
O da makineciydi, evet.
Şimdi şöyle ifade edelim. Tabii çağ gelişiyor. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin 3200 tane personeli var.
Özür dilerim, Atay Aktuğ mühendisti galiba, değil mi? Hata yapmayalım. Evet, Atay inşaat mühendisiydi.
Atay abi inşaat mühendisi.
İnşaat mühendisiydi, evet. Özür diliyoruz. Bir dönem Atay Bey dönemi var inşaat mühendisi olarak, evet.
Şimdi Trabzon Büyükşehir Belediyesi. Belediyecilik sadece teknik mesele olmaktan çıktı. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin kendi personeli 3200, 800 TİSKİ'nin personeli, yaklaşık 4000 personel. 23 daire başkanlığı var belediyede, artı TİSKİ'de de daire başkanlığı var. 5 tane bağlı şirket var. İşte meclisi var. Çok büyük bir organizasyon. Bu organizasyonu yönetmek, yani o personelin ilgili çalıştığı alandan, personelden optimum verimi alabilmek, bunların maaşlarının karşılanmasıyla ilgili belediyenin işte yaptığı işlerin bir şekilde gelir getirmesi lazım. Gerek TİSKİ'nin işte su, gerek taşımacılıktaki ulaşımla ilgili, gerek vergiler ve sair, yani bir bütçe var. Gelir gider bir bilanço var. Dolayısıyla belediye başkanının bu yönetim noktasında bir işletme performansı, bir yönetim performansı olması lazım. Yani daha önceden insan çalıştırması lazım. Bakın sizin burada bir işletmeniz var. İşte çocukların maaşını ödüyorsunuz. İşte gazeteyi bastırıyorsunuz, ona çek veriyorsunuz, çek ödüyorsunuz. Gelirler giderler ki elektrik parasıdır, işte kiradır. Burada bir işletme yönetim mantığı var. Bu bir. İkincisi belediyenin sosyal kültürel yönü var. Yani ben şunu söylüyorum. Trabzonluluk, hani ruh demiştik ya az önce. Bu şehrin ruhu insanlardaki Trabzonluluk kavramını üst seviyeye taşımakla alakalı bir olaydır. Bugün artık şehirde Trabzonluluğu dışarıdaki Trabzonlar taşıyorlar ve yüceltmeye çalışıyorlar. Şehirde belki 3 tane üniversite var. Dışarıdan gelenlerin kültür erozyonuyla beraber, etkileşimle beraber o ruh ortadan kalkmak üzere. Yani şehir ruhu dediğimiz budur. Yaşanabilir şehirler. Mesela Dubai ya da Riyad ya da Tokyo. Bak bunlar da büyük şehirler ama o şehirlerde ya da Katar, gittiğim için söylüyorum. Burada şehirde ruh yok. Ama İstanbul'da bir ruh var. Bir kültür var. Bir kadim bir geçmiş var. Dolayısıyla bu ruh Trabzon için çok önemli. Yani Trabzonluluk ruhu Türkiye'de Trabzonlar, dışarıdaki Trabzonlar tarafından, dışarıda bir sürü Trabzonlar Derneği var. Aileler çocuklarını oralara getiriyorlar, folklorunu öğreniyorlar, yemeklerini öğreniyorlar ve Trabzonspor'a, Trabzon'da daha fazla tutkular bir ruh canlandırıyorlar. Şimdi
Siz bütün Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın ötesinde Trabzonluların belediye başkanı olacağım iddiasını getiriyorsunuz.
şehri emin dediğimiz zaman bu şehirde bir belediye başkanı yoldur, kanaldır, işte tabela vergisidir. Bunun ötesinde bir kavramdır. Belediye başkanlığı, şehri emin. Bu şehrin her şeyinle beraber ilgilenecek. Bu şehrin marka kimliğini o yüceltmek gerekiyor. Dolayısıyla benim sosyal kültürel olarak bir defa genç nesli çok önemsiyorum ben. Genç neslin, çünkü niye? Ya bir düşünün, belki 100 sene sonra Şu anda şu oturduğunuz daireniz, eviniz, işiniz, bütün burada hep başkaları oturacak, başkaları sahip olacak buraya. Ama bir şey vardır, o ruh vardır. O ruhun ilelebet devam etmesi lazım Trabzon'un ruhunun. Şimdi belediyenin sosyal kültürel yönü var. Benim kültürel açıdan ciddi manada bir eksiklik var. Allah nasip eder, belediye başkanı olursam Trabzon'a büyük bir, inceledim ben. Mesela Denizli'de bir kültür merkezi var. Konya'da Selçuklu Kültür Merkezi var. İşte Mevlana kutlamaları orada yapılıyor.
Evet.
Ben Trabzon'a şu anda Moloz'da yapılan camiye entegre olacak büyük bir 5000 kişilik içinde konferans salonu olan, tiyatro salonları olan, sergi fuar alanları olan büyük bir kongre merkezi. Bunun da parasını belediyeye ödettirmeyeceğim. Kafamda şöyle bir şey var. Mesela Trabzonspor statın isim hakkını 5 yıllığına bir firmaya 48 milyon euroya verdi. Ben de bunu ya o firmanın isim hakkıyla beraber yapacağım ya da dışarıdaki Trabzonlara, Trabzonlu zengin iş adamlarına bir şekilde anlatacağım, ikna edeceğim ve bunun parasını toplayacağım. Ondan sonra dışarıda Trabzonlu olan bilim adamları, sanatçılar, edebiyatçılar, tarihçileri getireceğiz ve Trabzon şuurunu o dışarıdaki insanlarla beraber Milli Eğitimle anlaşacağım. Her hafta 5000 tane öğrenciye orada konferans verdireceğiz. Bu şuurla beraber Trabzon ruhunu yeniden geri getirmek zorunluluğumuz vardır. Bu belediyenin ikincisi. Üçüncüsü tabii ki yatırım. Yani ne demek? Bir defa iktidar Türkiye'nin gelişmesiyle ilgili projeleri var. Her şehirde, her alanda projeleri var. Ama Trabzon'da da projelerimiz var bizim. Nedir? İşte Akçakale'den Arsin'e kadar bir çevre yolu ki bu trafiğin rahatlaması için ben de çok önemsiyorum bunu. Keza aynı şekilde mesela tramvay, hafif raylı sistem var.
Hafif raylı sistem var. Evet.
Bunlar takip edilecek. Bunlar zaten iktidar ama bunları yerelde bütün paydaşlarla beraber isteyip Ankara'nın kapılarını aşındırmadan olmuyor bu iş. Ankara'da kim bastırırsa o alıyor bu işi.
Evet.
Şimdi düşünün ki Trabzon'un son dönemde birçok bakanı olmuştur. Hala da şu anda ya da Trabzonlu bakan olmuştur. Dolayısıyla bu siyaset biraz da böyle yakınlık, hatırkölü milliyetçilik işinle yürüyor. Bu pencereden bakarsak ama biz şöyle bir avantajımız olacaktır. Bakın bugün KTÜ Rektörü Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı benim sınıf arkadaşım, yakın arkadaşım.
Ticaret Sanayi Odası Başkanı Sayın Erkut Çelebi benim sınıf arkadaşım, yakın arkadaşım. İkisi de mühendis ve Büyükşehir'e Türkay Gümüş bir makine mühendisi olarak bir üçlü koalisyonla beraber Trabzon'u yeniden planlayacağız.
Yani Trabzon'u 3 tane makine mühendisine mi teslim ediyoruz şimdi?
Yani bunu bir sefer denemek gerekiyor. Ben zaten konuşuyorum arkadaşlarımla beraber. İşin teorik kısmını, proje kısmını üniversitede halledeceğiz. İşin eylem kısmında Ticaret Sanayi Odası'yla birlikte fırsatlar kısmında belediye ile beraber biz Trabzon'a çok şeyi kazandıracağımızı düşünüyorum ve bilimin ve aklın yoluyla beraber bu iş olacak. Biraz tabii ki biz teknik adam olduğumuz için yani siyasetin iç mekanizmalarıyla ilgili çok bir hareket alanımız olmayabilir ama reel düşünüp Trabzon'un gerçek ihtiyaçlarına ilgili bu projesel kısmı belediyenin yatırım projesel kısmıdır. Belediyenin siyasi kısmı da var. Sonuçta biz bir partinin mensubu olarak belediyeye geliyoruz ve <clears throat> bu pencereden baktığımız zaman partimizi, Sayın Cumhurbaşkanımızı, parti genel başkanımızı bir şekilde geleceğe taşımak için belediyenin de teşkilatlarla beraber teşkilat başkanı, teşkilatların buradaki ilçe, il teşkilatlarından ciddi ilişkileri, sağlıklı ilişkileri yürütmek zorunluluğu vardır. Yani belediye başkanlığı bu şekilde dört kavramı içinde barındıran bir komple bir makam.
Evet.
Dolayısıyla sadece yoldur, kanaldır, odur, budur. Yani bu değil yani belediye başkanlığı ve şehri emin diyoruz biz buna.
Evet. Sayın Gümüş, AK Parti'nin oy oranını yükseltecek proje ve argümanlar geliştirebildiniz mi? Yani sizinle birlikte AK Parti ne kazanacak? Niye sizi koysun? Daha yüksek oy oranıyla mı seçileceksiniz?
Şimdi Ali Bey, beni tercih edenleri asla mahcup etmeyeceğim. Bunu bir temenni olarak söylemiyorum.
Bu hizmette mi?
Bir temenni olarak söylemiyorum. Trabzon insanı farklı. Bakın ben Trabzon'da 30 senedir Trabzon'dayım. 21 tane sivil toplum örgütü üyesiyim. Cemiyetler, cemaatler, spor kulüpleri, iş adamları derneği, sosyal dernekler ve bu derneklerde, bu kuruma, bu cemiyetlerde ben siyasi görüş olarak bir angajmana girmemişim. Farklı farklı siyasi fikirleri olan arkadaşlarla, Trabzonlarla birlikte fahri olarak gönüllü hizmet yapıyoruz. Ama sonuçta bir çevremiz var bizim. Yani Trabzon'da olduğumuz, Trabzon çok büyük bir yer değil. Bizim birçok siyasi eğilimden çevremiz var ve şunu söyleyeyim ben, yani bir Evet, AK Parti'nin adayı olacağım inşallah ama bana birçok arkadaşım, birçok siyasi, farklı siyasi kesimlerde arkadaşım, sen aday olursan biz AK Parti'ye oyumuzu vereceğiz diyorlar. Bu bir.
Başka farklı partilerden yani.
Tabii. İki, hatta buradan bir partinin yönetiminin yarısının istifa edip en az 1000 kişiyle beraber AK Parti'ye katılacağını, bir başka partinin komple tasfiye olarak benim meclisimde yer alacak başkanının böyle taahhütler var. Şimdi
Parti Trabzon'da mı kendini örgüt feshederek seninle birlikte hareket edecek yani.
evet. Evet edecekler.
Evet.
Ya bu şu demektir. Yani biz Trabzon'da siyasi klikleşmiş değiliz. Yani farklı kesimlerden.
Evet.
Sonuçta Trabzon'da Türkay Gümüş bir iş adamıdır. Artı sivil toplum örgütlerinde kuruculuk, başkanlık yapmış ve Trabzon için geçmiş süreç içerisinde gayretlerini ve samimiyetini gösteren biri olduğu için Trabzon'u seven ve Trabzon'da birlikte yaşadığımız birçok kesim bizim belediye başkanı olmamızla ilgili artı değer olarak bize katkı yapacağını ifade ediyorlar. Bu bir. İkincisi, tabii ki bizim bir arka planımız, bir background'umuz var. Belediye başkanı gidip o da masada oturup işte 5 senesini Trabzon'un heba etmek gibi bir düşüncemiz asla olamaz. Kendi işimizde çalıştığımızdan çok daha gayretli bir şekilde çalışarak benim hedefimde Trabzon'u bırakacağımız gençlik var. Bu gençliğin Trabzon göç veriyor. Şimdi düşünün, sizin de evladınız var. Bizi izleyen, Trabzon'da yaşayan hemşerilerimizin de evlatı var. Evladı dese ki ya ben geleceğimle ilgili İstanbul, Ankara, Bursa, Antalya, İzmir'e gideceğim. Çok itiraz etmezler ama <laughs> deseler ki ya ben Hakkari'de, Muş'ta, işte Bitlis'te gidiyorum, ben hayatım orada. Herkes itiraz eder. O zaman İstanbul, İzmir, Antalya, Ankara ile Trabzon farkı, niye fark var? Bu çocuklar niye buraya gidiyorlar? Ya da bizden aşağı olan şehirlerdeki farktan buraya niye gitmek istiyor ve buraya göndermiyor, bu tarafa gönderiyor? Şimdi bu çocukların Trabzon'da yaşamaları için bir, gerekli işlerin olması lazım. Trabzon'dan ekmeği için, geleceği için, hayatını kazanmak için bir başka şehre göç edecek olan bir genç benim içimi yakıyor.
Ve Trabzon nüfusu düşünün. Trabzon'un dışarıdaki gerek Avrupa gerek işte İstanbul, Ankara'daki gurbetçilerinin sayısı Türkiye'de en öndeki şehirlerden bir tanesi. Niye bunlar gidiyorlar? Giderken kimler gidiyor? Bakın. Önce üniversite tercihini yapıyor çocuk. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Antalya'ya gidiyor. Sonra bakıyor ki buranın iş imkanları, sosyal imkanları Trabzon'dan çok daha iyi ve geri gelmiyor.
Evet.
Burada bizim kaybettiğimiz bir beyin göçü var. Yetişmiş eleman göçü var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu çocukların ben Trabzon'a gelip de ben okulumu bitirdikten sonra yetiştiğim çocukluğumun üniversiteye kadar hayatımın geçtiği, ailemin olduğu bir şehri niye terk edeyim demeyecekler ve burada gelecekler, işlerini kuracaklar. Bunlara bu ortamı sağlayacağız.
Yani belediyeciliğin önünde istihdama yönelik şehrin sorunlarına da öncülük edeceksiniz bir anlamda. Bu tecrübeniz de zaten
Bir de şu var. Bu çocuklar gittiği zaman aileleri de parayı gönderiyorlar. Çocuk diyor ki ben İstanbul'da işimi kuracağım, baba bana para ver. Buradan sermaye göçü de oluyor ve Trabzon böyle kısır döngüde gelişemiyor.
kaybediyor.
Gençliğe yatırım yapacağız. Bakın, Uzun Sokağa bir girin. Daha önce sizin iş yeriniz oradaydı. Sürekli gençler orada volta atıyor. Ya da şu Hamamizade'nin önünde çay ocakları var. Girdiğin zaman yüzlerce genç orada boş boş geziyorlar. Bu gençlerin meslek edindirmekle ilgili sadece milli eğitimin işi değil. Ya belediye dediğim gibi şehri emin, bu şehrin sahibidir. Sokaklarının sahibidir, binalarının sahibidir, parklarının sahibidir. Belediye bu şehrin insanlarının da sahibidir. O gençlerin geleceğini mutlaka artı değer üretecek yeni yüzyıla yönelik olarak bu gençleri donatacağız.
Bunu dert edinecek.
Dert ediyorum ben zaten bunu.
Zaten şehri yaşamak da zaten bunun adı da şehri yaşamaktır. Yoksa makamda oturarak şehir falan yaşanmıyor. Yani bu şehrin bütün sıkıntılarını yaşamaktır şehri yaşamak.
Konuşmanın başında Trabzon'un ruhu gittikçe ölüyor, Trabzon'un ruhu. Bunun hepsi bak bu gençlerin işsiz olması, iş kapılarının olmaması, yeni iş alanlarının üretilmemesi. O zaman ne yapacağız? Tabii ki yani Trabzon'un milletvekilleri, Trabzon'un bakanları ama bunu projelendirmeden yapamazsın. İşte az önce benim ifade ettiğim gibi yani Sayın Rektörün arkadaşım olması, Ticaret Sanayi Odası'nın başkanının arkadaşımın olması bir avantajdır.
Evet.
Biz dünyada olanı Trabzon'a getireceğiz ve belediye bu üçlü koalisyonla beraber çok Gelecekte Trabzon'u çok daha farklı yerlere taşıyacağımızı düşünüyorum. Yoksa Trabzon sadece binadır, şehir planlamasıdır değil yani. Böyle bir şey değil.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Aday adayı Makine Yüksek Mühendisi Sayın Türkay Gümüş'le kısa metrajlı bir programda birlikte olduk. Ümit ediyoruz bundan sonraki programımızı aday Türkay Gümüş'le yapar ümidiyle hepinize mutluluklar, esenlikler diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.